Ben sana Mehdi'nin alametlerini, çıkış alametlerini bir saydırayım, bir say bakalım Oktar. İnşallah. İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu bunlar? O açıdan soruyorum. Evet İnşallah. Ee, 1979 yılında büyük bir tanker patlaması oldu. Bu hadislerde var. Büyük bir ateş çıktı evet, değil büyük mi? Büyük bir ateş çıktı. Uyan uyandıran, bir parlama yapan, oturanı ayakta duranı oturtan, oturanı kaldıracak şey kadar şiddetli. E, bir ışık ve patlama şeklinde. Gökten oldu. E, gürültü e, gök gürültüsü gibi ses gelecek diyor. Evet. Gündüz olmuş sanılacak insanlar diyor hadiste. Evet. evet. İmam-ı Rabbani zamanında böyle bir olay oldu mu? Olmadı. Olmadı. Bir. iki, Başka? 12 Kasım 1979. İkincisi e, 1979 yılında yine Kabe'ye kanlı bir baskın oldu. 1400 senedir ilk defa olan bir şey. 400 kadar e, Müslüman orada şehit oldular. E, bu da ilk defa olmuş oldu. 1979. Evet, haç engellenmiş oldu. Evet. İmam-ı Rabbani zamanında böyle bir olay oldu mu? Olmadı. Hadislerde bu var mı? Mehdi'nin çıkış alameti olarak? Kabe var. Kabe'ye Tamam, devam abi. et. Ee, Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları. iki sene üst üste 15'er gün arayla iki senedir Ramazan ayında ay ve güneş Hı. tutulmaları oldu. 81 ve ee, 82, 82 yılında. Yılında. Evet. 15 gün arayla 15 gün Ramazan ayında değil mi? Evet. Ay ve güneş tutulmaları. İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu? Olmadı. Olmadı. İlk defa oldu tamam, devam inşallah. Tamam, devam. Inşallah. E, Fırat'ın suyunun kesilmesi biliyorsunuz Keban e, Barajı'yla 1975 yılında Fırat'ın suyu kesilmiş oldu. Tarihte ilk defa alıyor bu. İmam-ı Rabbani döneminde. Evet, su havlası kurudu değil mi? Evet. Gazetelerde bunu yazdı. Evet. evet. Hadiste var. Var. İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu böyle bir olay? Olmadı. Olmadı. Devam edelim. E, Afganistan'ın işgali hı hı. hadislerde bildiriliyor. Evet. Mu? Ama İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu? Olmadı. Irak'ın? E, üçe bölünmesi evet. parasız kalması bir ordunun çölde kaybolması, Bağdat'ın Alevler içinde kalması ayrı ayrı hadislerde bildirilmiş. İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu? Olmadı inşallah Olmadı. ilk defa oldu. Evet. İran-Irak Savaşı oldu 1980 yılında. Bu da ilk defa oluyor. Evet. Yavaş yavaş aklın dolanan unuttuklarında hocam anlatsın. İnşallah. Fırat'ın gene e, suyun kesilmesi ama o orada altından dağların çıkması hı hı. E, ve Fırat Dicle arasında büyük e, kan dökülmesi. Evet. Büyük bir kan evet, orada bir terör ve yani kan dökülmesi ol olacak diyor değil mi? Evet. <laughs> İnşallah. Sen doktorum aklında olanlardan. Evet. Bu o zaman İmam-ı Rabbani zamanında olmadı. Evet olmadı. Evet. Halil Kuyruklu Yıldızı'nın geçmesi. Ha. Daha sonra e, Çift e, Kuyruklu iki dişli diye geçiyor hadis-i evet. şerifte. Kuyruklu evet. Yıldızı'nın geçmesi. Evet. İki kuyruklu yıldız, evet. İmam-ı Rabbani zamanında ikisi de aynı anda zuhur etti mi? Çift Hayır. kuyruklu yıldızla beraber. Etmediler Etmedi. Etmedi, evet. evet. Başka? Güneşte bir alamet belirmesi. Büyük bir patlama olmuştu. Evet. 1996 yılında. Evet. En büyük güneş patlaması. Evet, en büyük güneş evet. patlaması oldu. Tozlu dumanlı fitne 11 Eylül 2001 yılında. Hakikaten tozlu dumanlı çok büyük bir fitne ve dalga dalga evet. dünyaya da yayıldı. Evet. O Binalar ve zine arttı mı o zaman? Binalar yükseldi mi böyle? Evet, Gökdelenler yükseldi. var mıydı o zaman? Yoktu tabii ki. Yok. Evet. Allah'ın adı e, açıkça bir şekilde inkar edilmeye başlandı. Evet. O zaman yoktu. Azerbaycan'ın işgali yine bu şekilde ilk defa oldu. Azerbaycan evet. işgal edildi. Şam ve Mısır Melikleri'nin öldürülmesi var. Enver Sedat'ın öldürülmesi ve Beşir Cemal'in öldürülmesi. Yine bu hadislerde bildiriliyor. E, ama isim olarak verilmiyor bu kişiler ama evet. Mısır Melik'i öldürülecek evet, öyle değil mi? Mısır evet. Mısır Başka ee, ee, telefona işaret eden hadisler var. Kişinin topuyla konuşması. Ha, Mehdi zamanında değil mi? Kişi e, kişi topuyla konuştu mu İmam Rabbani zamanında? Konuşmadı. Konuşmadı. Yeni olan bir şey. Evet. evet. Kişinin kamçısıyla konuşması yani Evet, İmam Rabbani zamanında da olmadı. Konuşurdu. O da olmadı, evet inşallah. Evet. Eliyle konuşur diyor. El bilgisayarları, cep telefonları, evet, yeni bir tamam. teknoloji gibi zaten. Aklınızda olmayanlar da varsa bak onu kitaptan hatırlayın. İnternete bakanlar var. Televizyona nasıl? yine inşallah. Ee, televizyona bu, nasıl diyor? Mehdi'nin talebeleri. E, Mehdi bütün dünyayı görür diyor. Doğuyu da ve batıyı da görecek diyor baktığında inşallah. Bu ancak televizyonla uydula, uydu, sistemleri olabilecek bir şey. Kişi oturduğu yerde Mehdi görür diyor. Evet. İmam Rabbani zamanında bu oldu mu? Olmadı. Yani herhangi bir kişiyi görebilir. Mehdi demeyelim mi? Çünkü Mehdi o zaman zuhur etmemişti. Evet. Evet. Sen var mı gelen başka? E, ulaşıma ve internete hmm. bakan hadisler var. Tamam. E, çok... O zaman İmam-ı Rabbani neden dedi e, Mehdi zuhur etmemiştir diye? On, tamam. e, 18 yıl geçti Mehdi zuhur etmedi dedi. Hiçbir alamet olmamış. O Çünkü bu alametten hiçbiri olmadığı için diyor. <laughs> evet, evet. Evet. Değil mi? Evet. İmanın nuruyla tanıyacağını evet. söylüyor. Evet. Ama şu an bunların hepsi zuhur etti mi bu yüzyılda? Hepsi oldu. Evet. İmam-ı Rabbani bu yüzyılda olsa ne derdi? Mehdi zuhur etti derdi inşallah. Niye derdi? bütün alametler alamet olduğu için alamet bir de, de hadislerde siz daha biliyorsunuz inşallah e 1400 yılında Hicri 1400'de etrafını toplanacaklar diye hadis var ayrıca Mehdi'nin. Hayır bütün yani Hı. bu yüzlerce alamet çıkmış. Evet. Ve o da bunlar çıkmamış. 300 evet. alamet evet. inşallah. Bu devirde olsa Mehdi çıktı derdi. Evet. evet. İnşallah. İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ama o devirde alamet olmadığı için hiçbir alameti göremediği için 18 yıl geçmiş hiçbir alamet çıkmamış. Evet. E haklı olarak Mehdi zuhur etmedi diyor. Evet. Çünkü alametler ortaya çıkmamış. Evet. Değil i̇nşallah mi? Çünkü diyor Mehdi'nin alametleri çıkacak diyor İmam-ı Rabbani. Çok fazla alameti çıkacak diyor. Evet. E hiç alameti çıkmayınca Nasıl peygamberimizin oluyor? hadisleri var. Bu hadislerdeki alametler çıkacak diyor. E çıkmayınca haklı olarak Mehdi gelmedi diyordu. Evet. Değil i̇nşallah mi bu yüzyılda? Evet. Ama bu yüzyılda olsa Mehdi geldi derdi. Maşallah. Evet, evet. evet. inşallah. Bu kime cevap aynı zamanda şu an? Cümheliye. <laughs> ha <Cüpheliye> cevap. <gülüyor> <gülüyor> i̇nşallah. <gülüyor> evet depremlerde artış, yağ, yağmur felaketleri. Tabi de baskın, tabi kanal Evet onu anlattı hocamız. Bak. Güneş en evet. bir evet. Güneşten bir alametin belirmesi. İbn Abbas'tan o rivayet. Evet. Başka var mı aklında kalan? Allah'ın aleni inkar edilmesi, ateizm hadiyizim derdimiz. Ekonomik dedi. kriz, hayat pahalılığı Ha, ah, ekonomik kriz, kriz, değil mi? Evet, evet. inşallah. İmam-ı Rabbani alim insan, büyük insan. Bu kadar alamet bir arada görünce Resulullah'ın bütün dedikleri ortaya çıkınca evet. nedir? Mehdi çıktı diyecektir evet, inşallah. inşallah. Görmese dahi bütün alametleri çıktı. Evet. Mehdi'nin gelmiş olması gerekiyor derdi. Evet, Tabii. Inşallah. inşallah. Uzayda insan eli biçiminde bir şeklin belirmesi. Evet. Maşallah. Nasıl, o, onu evet, evet. şöyle belgelenmişti. Evet. Ki öyle insanlar zaten imanın nuruyla fark ederler o zaten evet. Mehdiyi hissederdi. Evet. Ama bu kadar alametle net teşhis koydu. İnşallah. Yani yüzyılımızda olsaydı net teşhis koydu inşallah evet.